Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu güncelleme notları dün sızdırıldı ve ben bugün sizler için hemen hızlıca videosunu çekmek istedim. Ama güncelleme notlarına geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen hızlıca uzatmadan güncelleme notlarına geçmek istiyorum. Şöyle klasik yerimize geldik ve gördüğünüz gibi yeni brainrotlar, yeni özellikler, yeni ritüeller, bir sürü bir sürü şeyler eklenecek oyuna. Hemen sizlerle birlikte onları incelemeye başladım. İlk önce oyunda 4 tane yeni brainrot ekleniyor. Biri Trakutu Kutu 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 de la Pastus Mythic nadirliğinde, Tralalita Tralala Brainrot God nadirliğinde, Los Mateos Secret nadirliğinde, bu Mateo'ların küçük hali, Tralalita Tralala da Tralala Tralala'nın kız hali, onu da zaten sizlere göstereceğim. Ve soru işaretinden Secret var. Bunun hakkında da bir tane tahminim var. Büyük ihtimal o olacaktır Secret. Onu da sizlere göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonra bildiğiniz üzere geçen videoda Taco Tuesday eventi yenilenmiş. Yani bildiğiniz üzere her salı Taco eventi oluyor ve artık buna bir özellik getirdiler. Artık Taco petlerini götürünce sizlere Brainrot God, Secret vesaire verebiliyor. Hem ondan çıkabilecek petleri göstereceğim. Hem de eventin mantığını zaten önceki videoya giderseniz anlayabilirsiniz. 15 tane tacolu pet götürüyorsunuz. Taco efekti olan petler. Onları bildiğiniz üzere hani Rainbow makinesi vardı. Oraya götürür gibi götürüyorsunuz ve ortadan bir tane Brainrot God ya da Secret çıkarıyor. Bu arada bunu topluca yapabiliyorsunuz ama pet bir tane geliyor. Yani topluca taco da yapabiliyorsunuz. Oradaki petleri vesaire hepsini göstereceğim zaten birazdan. Sonra Mateo ritüeli geliyor. Yani bildiğiniz üzere hani Orcaleri Orca ritüeli gelmişti önce güncelleme. 4 tane Orcaleri Orcaları ile birleştiriyorduk. Lavakka vardı, Bombardiro, Krokodilo vardı. Artık Mateo ritüeli gelecek ve Mateo ile ritüel yapacağız. Ama Mateo ritüeli nasıl olacak vallahi hiç bilmiyorum. Ve gördüğünüz gibi bu Mateo ritüelinden buradaki tatlış Mateo'ları verecekler. Ama Mateo benim bildiğim sadece bir event peti. O yüzden ritüeli nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Acaba artık event peti olmayacak mı bilmiyorum. Bir de sürpriz bir Brezilya eventi gelecek. Bunun hakkında da sizlere bahsedeceğim. Brezilya'ya özel bir event ekleyeceklermiş. Oyun yapımcısı Brezilyalı futbolcuların işte dansını ya da işte Brezilya funkları falan çok beğeniyormuş. O yüzden böyle bir event yapmaya karar vermiş. Bunları da anlattığımıza göre hemen hızlıca sizlerle birlikte yeni Brainrot'ların fotoğraflarını göstermek istiyorum sizlere. Evet ve sizler için yeni gelecek Mythic'i buldum. Tracotolo de la Pustus. İsmi çok garip bir şey, zaten yazmışımdır. Hatta size şöyle bilgi vereyim. Oyunun yapımcısı siteye bile bu ismi yanlış yazmış. Yani o kadar garip bir ismi var. Gördüğünüz gibi Frigo Camelo'nun Camelo'su, işte devesi ve deve araba birleşimi garip bir şey. Bildiğiniz üzere topi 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 top topi top gelmişti. O da kaktüsle birlikte bu devenin birleşimiydi. Şimdi araba haline eklemişler. Mythic nadirinde bence güzel bir pet olmuş ama çok da beğenmedim. Benim bu pete puanım yani 6 falan. Bu arada siz de bu brainrotlara puanlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Hemen uzatmadan sonraki brainrotumuza geçelim. Ve gördüğünüz gibi bir sonraki brainrotumuz Tralalita Tralala mı? Öyle bir şeydi galiba. Bildiğiniz üzere oyunda Tralalero Tralala bir tane brainrot var. Ve o brainrot'un gördüğünüz bir kadın hali. Zaten bildiğiniz üzere Los Tralatos'un da Las Tralalitas olarak bir kadın haline eklemişlerdi. Artık Tralalero Tralala'nın da kadın haline eklediler. Bu da gördüğünüz gibi Tralalero Tralala'nın kadın hali ve Brainrot God nadirliği olacak. Benim buna puanım güzel. Çünkü yani güzel bir fikir ama yani aynısı, artık farklı bir brainrotlar falan ekleseler daha güzel olur. O yüzden puanım 7 buna.
O zaman hemen uzatmadan bir sonraki secret'ımıza geçelim. Evet ve gördüğünüz gibi sadece bu fotoğrafı bulabildim. Yani bu normal brainrot olarak bile geçmiyor. Birileri TikTok'ta yapmış zaten, onun da ismini yazarım. Gördüğünüz gibi böyle tatlış tatlış küçük küçük Mateo'lar ve bence bunlar bayağı güzel. Ama artık her petin küçük haline eklemeleri biraz sıktı yani. Her petin küçük haline ekliyorlar. Artık biraz sıkıcı olmaya başladı. Her pete ritüel, her pete farklı şeyler. Artık oyunu işte biri üst nadirliği yapma vesaire gelmeli. Oyun çok tekrara sarmaya başladı. Ama bu peti beğendim. Yani görünüş olarak güzel zaten. Mateo'yu çok seviyoruz. Benim en sevdiğim brainrotlardan biri. O yüzden buna puanım 9. Özellikle Mateo ritüelini çok merak ediyorum. Onu da değiştirmişler. O zaman hemen sonraki yani gizli brainrot'umuza geçelim. Şimdi görün bakın, buradaki brainrot'un adı yazmıyor. Soru işareti, soru işareti, soru işareti, secret yazıyor. Ben önceki güncellemede bazı tahminler yapmıştım. Onlar tutmamıştı. Belki bu tahmini de tutmayabilir ama ben tutacağını düşünüyorum. Şöyle bir Discord sunucusuna geçelim. Gördüğünüz gibi bakın burada bir tane oylama açıldı. Burada hemen oylamayı inceleye basıyorum. Görün bakın, bir oylama açmışlar burada. 5 tane brainrot var. Hepsini sizlere sıra sıra göstereceğim. İlki gördüğünüz gibi böyle garip bir güvercin. Güvercin tost makinesi gibi bir şey. Rhino Toasterino'nun güvercin hali gibi bir şey. Hemen sonrakine geçelim. Sonraki bizim aslında Türk Brainrot'lara çok benziyor. Çünkü hani Türk kedisine benziyor bu ve bence Türk Brainrot bile olabilir. Gördüğünüz gibi Türk kedisi diyeyim hatta ben buna. Türk sokak kedisi pamuk şeker. Böyle garip bir Brainrot ama ben bunu bayağı beğendim. Hani Türk Brainrot'lardan da bir şey ekleseler gerçekten güzel olur. Sonra üçüncüye geldiğimizde görün bakın hamburger kaplumbağası. Kaplumbağa ne ya, dur. Hamburger kurbağası var gördüğünüz gibi. Yanında da patates vesaire var ama yani çok güzel olduğunu düşünmüyorum ben bunun. Puanım buna 5 falan. Kötü bence bu. Sonra görün bakın burada tank şeklinde bir tane kaplumbağa var. Bu bence bayağı iyi. Çünkü oyunda galiba hiç kaplumbağa brainrotu yok ve bu ilk kaplumbağa brainrotu olur. Ve tank şeklinde yani secret olarak vesaire gelse gerçekten havalı olur. Ve şimdi asıl seçilene geçelim. Gördüğünüz gibi asıl seçilen iş başvurusu brainrotu. Yabancılarda şöyle bir şaka var. İnsanlar işten çok korkuyorlar işte. İşte çalışmaktan çok korkuyorlar. Korkuyorlar dediğim tabii ki de şaka yani. İşte oyun oynamak istiyorlar. Çalışmak istemiyorlar ve iş başvurusu da onları korkuttuğu için böyle bir şaka dönüyordu ve buna özel bir tane iş başvurusu brainrotu yapmaya karar vermişler ve bu seçildi yani. İnsanlar bunu seçti ve bence bayağı güzel yani. Olayı bilenler için çok komik. Hatta adı da yazıyor bak burada. Job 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 sahur. Bayağı da korkutucu yazmış gördüğünüz gibi. Hatta bayağı bir farkla kazanmış. Bak %58 bu seçilmiş. Bu işte kaplumbağa ikinci olmuş. Ondan sonra buradaki Türk kedisi üçüncü olmuş. Hamburger dördüncü olmuş ve bu tost makinesi de sonuncu olmuş. Tabii ki de buradan job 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 sahur seçildi. Ama secret olarak bunu mu ekleyecekler yoksa başka bir şey mi ekleyecekler? Kesinlikle hiçbir fikrim yok. Ama benim tahminimce bunu eklerler diye düşünüyorum. Sonra bakın burada Brezilya eventi hakkında bir açıklama yapmışlar. Görün bakın burada işte Brezilya eventi olacak bu cuma ve sadece Brezilya temalı olacak. Sadece Brezilya özel olacakmış ve burada da yazmış zaten. Brezilya'yı çok sevdiğim için ve Fonk'u çok sevdiğim için böyle bir şey yapmaya karar verdim. Büyük ihtimal Brezilyalı insanlar böyle dans eder. Garip bir event olur ama güzel yani. Güzel bir event düşünmüşler. Şimdi bunlar bittiğine göre artık Taco Tuesday'e gelebiliriz. Gördüğünüz gibi burada diyor ki Semi'yi taco ile besle ve Brainrot God ya da Secret kazan. Bunları zaten önceki videoda yaptık. İşte 15 tane taco vermeniz gerekiyor adama. Adam 15 tane taco verdikten sonra sizlere Brainrot God Secret spawn ediyor falan filan. Onları anladınız. Ben sizlere çıkabilecek Brainrot God'ları göstereyim.
Evet, gördüğünüz bakın Taco Tuesday'in bir tane fotoğrafı var burada. İşte oyunun yapımcısının karakteri buraya geliyor ve siz ona 15 tane taco efektli pet getiriyorsunuz. Petin başka bir efekti olması vesaire fark etmiyor. Taco olması yeterli ya da gücü vesaire de değişmiyor. Hatta bakın şurada bir tane fotoğraf paylaştılar. Hemen şunu sizler için yakınlaştırayım. Çıkabilecek Brainrot God'lardan biri Bombardini, Tortinini, Brainrot God nadirliğinde ve 225k para veriyor. Ve geçen videoda çıkardığımız Tipi Topi Taco. Gördüğünüz gibi bunu zaten önceki videoda çıkardık. Bize iyiler çıkmadı maalesef. Altın 93.7k para veriyor ve Secret var. Ama Secret'ı sansürlemişler. Şöyle hatta sizler için bulmaya çalışacağım. Hatta şöyle bir şey dedim abi. Ben acaba modlu oyuna girsem oraya eklemişler mi dedim ve görün bakın. Modlu oyuna girdim ve modlu oyuna eklemişler bile. No My Hotspot. Görün bakın çıkabilecek Secret bu. 1.5 milyon veriyor ve 500 milyon veriyor. Bana bir vurmayın ya. Bana bir vurmayın da peti göstereyim. Dur şunu alabilir miyim? Benim param bozdan. Ya da bir dakika, ben kendi base'imde spawn edemiyor muyum ya? Bende Game Pass vardı bu oyunda. Şuradan seçeyim abi onu. Bak No My Hotspot spawn dedim, geldim base'ime. Benim base'im neresi ya? Nere benim base'im? Ha şurası, tamam. Görün bakın. Base'ime direkt spawn ettim. Oyuna yeni eklenen Secret Brainrot buraya bile gelmiş. Yani bak güncelleme geleli daha bir gün olmadı. Direkt buraya getiriyor. Hatta büyük ihtimal güncelleme geldiği andan bir gün sonra falan bu oyuna direkt yeni petler gelecektir. Eğer isterseniz yeni petlerin hepsini burada en güçlü halini vesaire deneyimleyebiliriz. Görün bakın No My Hotspot 1.5 milyon veriyor. Böyle telefona bakıyor, işte telefonum yok diyor. Telefonum yok demiyor, pardon, internetim yok diyor, işte bana internet açın diyor. Böyle bir taco. Güzel pet olmuş. Şöyle hatta diğerlerini de spawn edeyim. Bir dakika, diğerlerini spawn edebilir miyim? Şöyle aha spawn edebiliyorum, bir dakika. Aha ettim. Görün bakın Bombardini Tortinini 225k gücü var ve Brainrot God nadirinde. Hatta bak yeni peti burada bile gösterdim size. Hatta dur diğerini de spawn edeceğim. Diğeri zaten bizde vardı. Nerede o Tipi Topi Taco? Tipi Topi Taco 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 Taco. Şu aha bak hemen spawn derim. Aha 12 saniye bekleme süresi varmış. Dur bak ortadan şu Secret var ya abi. Secret'ın en iyi halini çıkaracağım bak. Rainbow dedim. Sonra bütün özellikleri basacağım. Tamam mı? Şöyle bütün özellikleri bastım bak. En iyi halini spawn ettim. Şu an yeni eklenen Secret'ın en iyi halini görüyorsunuz. Daha şu an kavga çıkıyordur. Bakayım 82 milyon gücünde. Şuna bak. Bütün özellikleri var gördüğünüz gibi. Oyundaki bütün özellikler burada. Hatta bak millet Garamond Badongdong falan spawn ediyor. Bu arada bu oyunun linkini soran çok kişi var. Bu oyunlar sık sık kapatılıyor arkadaşlar. Ama eğer arama yerine Infinite Brainrot yazarsanız bu oyunları bulabilirsiniz. Eğer dediğim gibi yine bu sorular gelmeye devam ederse Discord sunucumda belki bu linkleri paylaşabilirim. Oyun kapandığında ya da açıldığında. Çünkü ben de oynuyorum bu oyunu yani. Oynaması gerçekten zevkli. Her şeyi alabiliyorsunuz sonuçta. Şöyle hatta bir dakika No My Hotspot'u çıkar abi buradan. Tipi Topi Taco nerede? Tipi Topi Topi Taco. Dur bir dakika şurada. Şuradan aynen. Spawn ettim. Görün bakın. Son petimiz Tipi Topi Taco. Gördüğünüz gibi bu da Brainrot God nadirinde. Bu da Taco eventinden çıkıyor. Bu arada bu petleri sadece salı günü alabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz üzere salı günü Taco eventi oluyor. Ve bu eventleri kaçırmamak için her cumartesi, her salı, her update'ten sonra event oluyor. Bu eventleri kaçırmamak ve bildirim almak istiyorsanız açıklamadan Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Orada herkese etiketliyorum. Oradaki duyuru kanalına bakmanız yeterli. Duyuru kanalında insanların hepsini etiketliyorum. O yüzden bildirimleri vesaire açın eğer event kaçırmak istemiyorsanız. Ve Discord sunucumuzda zaten bir sürü event vesaire de yapıyoruz. Kendimiz de eventler yapıyoruz. Önceki videoda zaten o eventleri izlemiştiniz. Bunlardan yapmaya devam edeceğim çünkü seviyorsunuz. Siz seviyorsanız yapmaya devam edeceğiz. Şöyle görün bakın en iyi petin No My Hotspot'un Rainbow, Crab, Mrap bir sürü halinde sizlere gösterdim. 82,5 milyon veriyor. Yani çok güçlü bir secret değil ama dediğim gibi yani en azından alması kolay. Hatta şöyle bir şey diyeyim. Oyuna yeni başlamış biri için alması en kolay Brainrot'lardan biri. Sadece salı günü event vaktinde oyuna girmeniz gerekiyor.
O yüzden aslında yeni başlayanlar için çok çok iyi. Şimdi güncellemede ne kaldı diye bakıyorum. Mateo ritüeli olacak. Mateo ritüeli işte Los Mateo spawn edecek. Şu sağda gördüğünüz peti spawn edecek. Zaten peti gösterdim sizlere. Bu arada Los Mateos'un gerçek halini gösterdim. Roblox halini göstermedim. Hatta şunu bir de yakından açayım bir dakika. Şöyle bak, yakından da görün. Biraz kalitesiz ama yapacak bir şey yok. Yakından halinde böyle gözüküyor. Tatlış tatlış Mateo'lar işte. Tahminimce bu pet bayağı bir güçlü olacak. Yani şöyle diyeyim, 300-400k gücü görür diye düşünüyorum. Çünkü Mateo 50k'ydı. Birleştiğinde 150k. Hadi biraz kar etsiniz. Çünkü Orkalar Orka'da hiç kar edemiyordunuz. 3 tane Mateo istese, yeni Mateo event olsa tahminimce 400k'lık bir secret vesaire olur ama asıl iyi yanı secret olması. Yani Mateo'larınızı secret'a dönüştürüp ortadan fuse makinesinden last kombinasyona alabileceksiniz. Ve bu ekstra olarak bir tane Mateo ritüel özelliği de verecek. Bildiğiniz üzere hepsinin işte balıkların ısırma özelliği vardı. Arkadan kuyruk çıkarıyordu. Bombardirolar bomba atıyordu. Lavakalar meteor yapıyordu. Bu da gördüğünüz gibi kendine özel bir tane özelliği olacakmış ve gizli Brezilya eventi olacak. Güncelleme bu kadardı. Evet, bu kısmı şu anda sonradan çekiyorum çünkü oyun yapımcısı yeni fotoğraflar paylaştı. Gördüğünüz gibi güncelleme 8 saat sonra olacak diyor. Yani güncelleme cumartesi akşam 12.00 yani 00.00'da olacak. O yüzden gece 12'de kesinlikle güncellemeye girmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere 12'den sonra başlıyor eventler. Kesinlikle 12'den sonra oyunda olmanız gerekiyor. Sonra bakın burada bir tane leak paylaşılmış. Ben normalde videoyu bitirecektim ama gördüğünüz gibi bakın. Burada diyor ki Brezilyalılar bunun kim olduğunu biliyor mu diyor. Ve bakın şöyle bir yakından açayım. Gördüğünüz gibi bu oyuna yeni eklenecek Brezilya eventteki verecek Brainrot. Gördüğünüz gibi güvercin ve Brezilya takımının bir formasını giyiyor. Bir ayağında kramponlar var. Gördüğünüz gibi bayağı güzel Brainrot ve bu Brainrot'un nadirliği Brainrot God olacak. Bunu da hatta size gösterdiler. Size hemen onu da göstereyim. Bakın buraya girdiğinizde surprise guest diyor. Yani sürpriz misafir diyor. Sürpriz misafir de tabii ki de bu. Gördüğünüz gibi sürpriz misafir size bu peti verecek. Sonra bir iki küçük değişiklik var. Artık admin Brainrot'ları indekste gözükecek ama indekste sayılmayacak. Yani artık bütün Brainrot'ları görebileceksiniz. O zaman hemen kaldığımız yerden devam edelim. Güncelleme için yapacağınız en büyük hazırlık Mateo hazırlamak. Yani Mateo hazırlamak dışında çok da bir şey yapamazsınız. Bir de kesinlikle envanteriniz boş olsun. Çünkü güncelleme vakti büyük ihtimal taco event olacak. Yani bunu sadece salı olarak düşünmeyin. Salı, cumartesi ve güncelleme günü kesinlikle bu eventleri yapacaktır. O yüzden envanteriniz genelde boş olsun eğer eventte VIP server'daysınız vesaire. Elinizden geldiğince taco yapmaya çalışın ve eğer yapabiliyorsanız arkadaşlarınızla yapın ama arkadaşlarınızla kavga etmeyin yani petler için. Düzenli bir şekilde yaparsanız bayağı bir pet toplayacaksınızdır bu eventte. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Elimden gelince güncellemeyi tanıtmaya çalıştım. Elimden gelince güncellemeyi tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.